Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle eve kadar vlog yapacağız arkadaşlar. Normalde biz Migros çektik ama bu arkadaş dedi ki sıkıntı olur dedi. Ne sıkıntısı olacak oğlum? He?
Yani arkadaşlar şimdi Migros'un müdürleri ya da güvenlikleri sıkıntı yaratabilir. Ondan dolayı.
<laughs> Hadi gel gidelim kanka. Aa götüm donuyor kanka. Ne yapacağız? Soba mı yapsak orada bir şey mi yapsak öyle?
Allah bilmiyorum.
Arkadaşlar bize kadar vlog yapacağız. Yani bize kadar yarım yarı yolda bitiririz videoyu da. Hadi gidelim gel. Normalde biz üç kişiydik arkadaşlar. Hatta bir kameraman alacağız. Ee, Ertuğrul izliyorsan videoyu kameraman olarak gel. Ben sana aradım ama açmadın. Niye açmadın telefonu? Hem abi abi diye götür. Neyse. Abinin şey. Abi su var lan gel buradan. Şimdi içinden gitmek. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi polislere uğraşacağız. Polislere kafalarını vurup kaçacağız. Şaka şaka. Eve kadar gideceğiz, video yapacağız. Kanka şu cam var ya. Bir saniye kol cam. Orada bitiririz kanka. Hadi gel. Çünkü hava soğuk arkadaşlar. Kanka bunu da kim koydu buraya? Bir video çektik Kadir'le. <laughs> yirmi dokuz saniye video çektik arkadaşlar. Onu da isterseniz aşağıdan belirtmeyi unutmayın. Like alalım şuradan. Buradan kanalıma abone olun. Ve bir takip edin. Bir kişi çıkıyor, bir kişiyi bulacağız. Arkadaşlar telefon çaldığı için yarıda kestik videoyu. Buradan devam edelim. Şurada ileride camide bitireceğiz arkadaşlar. Gel. Çünkü şarjımız az. Kameraya, kamerayı alsaydık biz daha çok çekerdik de.
İşte.
Sıkıntı. A V M'de geçen gün çekiyordum ben video arkadaşlar. Beni <laughs> kız durdurdu. O zaman Kadir'le aramız bozuk. Başka birisiyle çekiyordum. Sonra dedi ki hayırdır dedi. E, video çekelim dedim, burada çekersin. Git evinde çek dedi. Evinde çekecek olsam bilgisayarın başına tepki videosu çekerim ama. Değil mi kanka?
Aynen. Ama işte arkadaşlar benle beraber olunca y- yani video çekmede bir sıkıntı yok ama başkasıyla çekerken çok sıkıntı yarat- yaşıyor arkadaş.
Ha bu arada ben bunu söyledim arkadaşlar. Palyaço Kadir'in peşini bıraktım. Peşime düştü. Noel Baba da peşimde. Ondan sonra Leylek Kadın mıydı?
Aynen.
Leylek Kadın geldi başıma. üç tane başında bela var arkadaşlar. Bundan da videosu yakın zamanda gelecek. Like atıp abone olun. Bir de güzel küfürsüz bir yorum yazın. Onları bulacağız. Ulan adam başında belada kurtuluyor. Benim başıma bela geliyor. Anlamıyorum ki. Yani ben vebalı mıyım? Bela beni mi seviyor anlamadım kanka. Ne diyorsun?
Allah bilmiyorum. Her şey olabilir.
Şu an karşımıza çıkabilir bile arkadaşlar. Şu an sadece sıkıntı palyaço. Leylek Kadın sadece tehdit mesaj atıyor. Şeylerden, D M'lerden falan işte Instagram'dan falan. Noel Baba dedi ki seni Noel'de öldüreceğim diyor. Gelsin buyur. O Noel Baba ordu meydan buradayım yani. Sıkıntı yok. Ama bizim tek önceliğimiz palyaço adam. Katil palyaço.
Yani en çok arkadaşlar siz palyaço adamı istiyorsunuz.
Aynen. Yani çünkü biz onu öldürdük.
Ondan dolayı palyaçoyu çekeceğiz biraz.
Kadir'i öldürdü, öldü bildirdik arkadaşlar. O yüzden palyaço bıraktı. Benim peşime düştü. Ama öğrenmiş, daha çok sinirlendi şimdi bana. Palyaço bulacağım oğlum seni, sen bittin. Şimdi o maskeyi çıkartacağım ben. Ondan sonra kim oldu kesin bizim arkadaşlar bir tane çıkıyor palyaço var ya.
Yani büyük ihtimalle.
Satırla matırla geziyor ya gerizekalı. Aslında aklıma birisi geliyor ama bakayım.
Yani
Olabilir mi?
bilmiyorum. Her şey olabilir.
Biz de mi alsak satırlarımızı onu kestik ama ya.
<laughs>
Kafayı vuracağız, satırı ölecek ama.
Aynen. O olabilir belki.
Camiye az kaldı arkadaşlar. Like attım herkes diyor. Abi video atmadı ki like atsınlar. Arkadaşlar burası eskiden telefoncu çalıştığım zaman geldiğim yerler. Burada bu çarşı yani. Hadi çok iyi, ben buralarda ağladım birisi için. Hatırlıyor musun? Salak salak.
Evet, hatırlıyorum. Ama kendisini hüsrana uğradı.
Bir nasıl ya?
Mesela çok trip yedi.
Arkadaşlar çok bak beni çok ağlattı.
Millete çok trip attı.
O kişinin adını almıyorum şu anda, ben alırsam psikolojim bozulacak video attıktan sonra. Çok ağlattı, çok kızdırdı, çok burada hastaneye gitti biliyorsunuz sen biliyorsun.
Yani.
Eve izleyin şimdi, eve izlersen millet anlarsınız. İşte o yüzden burayı o yüzden seviyoruz zaten. Anımız var çünkü burada bizim. O kadar kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Ama cep doktoru değişmiş ya. Cep merkezi yapmışlar.
O zaten burası cep merkeziydi.
İşte. Hayır lan, cep doktoruydu.
Değiştirdi ya oğlum. Senden sonra değiştirdi. Cep, cep merkeziydi. Cep merkezi oldu.
Arkadaşlar şimdi dediğim gibi palyaço adamı bulacağız ama bugün değil. Şu anda sokakta değildir o. O böyle sabahları çıkıyor. Akşam sekiz dokuz gibi A V M'lerde takılıyoruz. Bunu öğrendik. Kadir'le videosunu attı bize kendisini. Instagram'da.
Sebahattin amca.
Aha.
İyi abim, sen ne yapıyorsun?
Kadir arkadaşlar tanıdığı gördüğü için durmak zorunda kaldı. Dediğim gibi işte yani burada çok anım var ya. Şu çarşı içinde yani şöyle göstereyim. Bu çarşı içinde arkadaşlar benim çok anım var. Hani yani ne için ağladığımı sorabilen o soran arkadaşlar olacaktır büyük ihtimalle kız arkadaşım yüzünden de. Yani normalde kız arkadaşlar ne kadar pek doğru olur bilmiyorum da. Şimdi kafam rahat ya, manita falan yok ama manita olmak isteyenler yazabilir yani kızlar. Yani manita olmak isteyenler yazabilir. Burada bekliyoruz. Mal gibi takılıyoruz işte abi. Kadir bekliyoruz. Tanıdığını gördün mü onunla konuşuyor. Ya iki saattir ne konuşuyor.
Millet gelip geçiyor bana bakıyor. Video görüyorsunuz ama. Arkadaşlar benim gözüme ne olmuş lan? Ulan gözüm pıtır pıtır olmuş. Gene hastalık tuttu amına. Ve hastalık şey yani egzama gibi bir şey işte arkadaşlar. Halledeceğiz ama onu halledeceğiz. Onu halledeceğiz. Egzamayı yeneceğiz en sonunda. Lan ve kadar ve neredesin videosu şunu ağzına. Bu geçtiği için giriyoruz.
Doğru. Hadi görüşürüz abim, kendine iyi bak.
Evet arkadaşlar. Gördünüz kayda geri girdim ben. Bir de görmeden girdim ha. Setup markası neydi lan?
Samsung Galaxy Samsung A elli beş.
Tamam onun kamerasını gireceğim bugün ha. Söyle mi?
Tamam, devam et.
Evet arkadaşlar nerede kalmıştım lan? He, burada ağlıyordum demiştim. Hatta şurada da konuştum. Kız arkadaşım yüzünden ağlıyordum. Yani kız arkadaşım demek ne kadar doğru orasını bilmiyorum ama. Yani öyle işte arkadaşlar yani. Geldik şurada bitirelim kanka telefoncumun orada. Yani dediğim gibi arkadaşlar. Burada çok anımız oldu yani. Abdülkadir'in de anısı var.
Yani.
Geçen senelerde üç küsmeden önce o kişiyle burada video çekmiştim kamerayla. Pardon dayı.
Pardon abi.
Biz kamerayla burada video çekmiştik hatta. Hatırlıyorsanız hepiniz like atın videoya, abone olun. Şimdi geldik de arkadaşlar camiye. Camiyi göster de inanmasın, inanmasın. Camiyi göster.
Bekle şimdi göstereceğim. Bir döneyim kendimi de.
Göster camiyi. Şurada cami arkadaşlar burası. Gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olun, like atın. Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.